Merhabalar herkese. Şimdi dergimizden nasıl kalıp çıkartıyoruz ondan bahsedeceğim sizlere birazcık. Öncelikle istediğimiz modeli dergimizden buluyoruz. Şurada bir genel bakışımız var. Buradan tek tek modelleri bulabilirsiniz. Seçelim bir model. Burada açıklama kısımları mevcut. Şu modelimiz olsun. Sweatshirt kumaşı diyor. Kumaş. Eşofman pantolon diyor. Biz bunu şimdi kalıptan nasıl bulacağız onu göstereceğim size. Bu bizim kalıp kağıdımız, adına pafta deniyor. Şöyle kenara aldım. Eşofman pantolonu dediği bu. Bu modelimizi seçtik. Numarası yüz on sekiz. Yani benim bu dergi içerisinden yüz on sekiz numarayı bulmam gerekiyor. Şu ortalarda oluyor genelde. Mesela bu yüz sekiz, yüz dokuz. Demek ki sağ tarafa gitmem gerekiyor yüz on sekiz için. Gidiyorum. Şu model yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi ve yüz on sekiz buldum. İşte ben bu pantolonu bulacağım şimdi dergimden. Şimdi en basit haliyle bir inceleyelim. yüz on yedi ve yüz on sekizi buldum. Şöyle gösterdiğim gibi. yüz on yedi şu sweatshirt'ümüze ait. yüz on sekiz de bu pantolonumuza ait. Önerilen kumaş türü burada yazıyor. Sweatshirt kumaşı diyor. Kalın jarse kumaş da kullanabilirsin. Esnek örme, örme kumaştan da kullanabilirsin diyor. Ama diyor ki orijinal sweatshirt kumaşı diyor. Burada beden aralıklarını söylemiş. otuz altı, otuz sekiz, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekize kadar çıkartabilirsin diyor. Ve daha sonra yukarıya çıktım. Devam ediyorum. Biz yüz on sekiz yapacağız. Bu yüz on yedinin şeması. Bu da yüz on sekizin şeması. Yani benim totalde bir, iki, üç, dört, beş parça, e, kalıp kağıdından bu şekilde şemamı bulmam gerekiyor. Devamında ise şöyle yüz on sekize bakıyorum yine, yüz on yediye değil. Ee, hangi parçadan kaç tane çıkartmanız gerektiğini söylüyor. iki çarpı iki çarpı diye belirtmiş. Mesela bel bandı kumaşı katında demiş. bir çarpı bir tane çıkartmanız gerekiyor demiş şundan. Şundan iki tane, şundan iki tane gibi. İlerliyorum. Daha sonrasında ise bakın hem yüz on yedi kapşonlunun hem de yüz on sekiz pantolonun şemasını vermiş. Bu şekilde yerleştireceksiniz kumaşa diyor. Çıkarttığınız kalıpları, yani kumaşı boy doğrultusunda ikiye katlamış ve bu şekilde yerleşim yapmış.
Tabii siz buna uymak zorunda değilsiniz. İlk başlarda uyabilirsiniz kolay olsun diye ama daha sonra oturtturduğunuzda yani e, kumaşı daha güzel kullanmak adına, daha e, tasarruflu kullanmak adına değişiklikler yapabilirsiniz tabii. Şimdi tekrar bu kısma geldim. Burada bana diyor ki yüz on sekiz mavi patron pafta B patron parçaları bir ile beş arasında diyor. Buradaki beden çizgileri ben otuz sekiz bedenim atıyorum. Şu çizgiyi takip ederek çıkartacağım. Bu benim otuz sekiz beden çizgim. Yani şu çizgiyi takip edersem ben kırk bedeni çıkarmış oluyorum. Bu çizgiyi takip edersem otuz sekizi çıkartmış oluyorum. Şimdi burada belirttiği gibi ben mavi patron pafta B'yi bulacağım. Şimdi hemen pafta kağıdımı elime aldım. Mavi patron pafta B'yi bulmam gerekiyor. Şöyle bir açıyorum kağıdımı. Bakın pafta B dediği yer burası. Yani benim o e, pantolonumun kalıbı bu kısımda, B kısmında. Şimdi ben B paftamı buraya mavi patronumu buluyorum. Şimdi şurada bana mavi patron da diyordu ya hani pafta B mavi patron. Pafta B'mi buldum. Tamam ama bir sürü kalıp var. Kendi pantolon kalıbımı bunun içerisinden nasıl bulacağım? Onda da bana yardımcı olacak olan mavi patron. Yani şu mavi çizgiler bana ait. Ama yine sadece tek bir e, pantolona ait değil. Başkalarının da var. Yani onu da bir ile beş arasındaki e, rakamları takip edeceğim. bir ile beş arasındaki mavi çizgiler benim pantolonuma ait. Şimdi onu bulacağız. Şimdi pafta kağıdımı şöyle kocaman serdim. bir ile beşi bulmam gerekiyordu benim. iki, dört, beş, en sonda da şöyle bir var, üç var. Yani bu bir ile beş arasındakiler benim ee, çıkarmam gereken kalıbım. Şimdi birinci şemamdan başlayalım. Öncelikle buradan en baştan biri buluyorum. Bir nerede? Bakın bir burada. Sonra parmağımla direkt aşağıya iniyorum. Bakın. Biri buldum. Şimdi ben buradan kaç bedendim? otuz sekiz bedendim. Şu benim çizgimdi. Şu çizgiyi takip ederek parşömen kağıdımı koyuyorum üzerine. Şu çizgiyi takip ediyorum. Şöyle maviyi. Yine buradan otuz sekiz bedenimi buluyorum. O şekilde iniyorum. Bakın indim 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 otuz sekizi. Bu şekilde devam ediyorum. Şöyle geldim. Çizgim nerede sonlanıyorsa sonuna kadar gidiyorum.
Şöyle geldim buraya. Sonra buradan tek çizgi olarak devam ediyor. Yani bütün bedenlerde aynı boya sahip gibi düşünebiliriz. Şöyle yine kendi çizgimden, otuz sekiz beden çizgimden ilerliyorum. İlerledim. Burada da bir beden ayrılığı var. otuz sekizden devam ediyorum şöyle. Ettim, geldim, geliyorum. Şöyle devam ediyorum. Bakın yine başladığım noktaya geldim. Gördünüz mü? Şimdi ben e, birinci kalıbımı çıkarmış oldum. Hemen şema üzerinden de bakalım. Bizim şu an birlikte çıkardığımız kalıp buydu. Yani ön bedenimizin kalıbını çıkarmış olduk, ön bacağımızı. Diğerlerini de çıkarmak için aynı işlemi uygulayacağız. Mesela şimdi ikiyi çıkartalım, sırasıyla gidelim. Hemen şuradan üst kısmından ikiyi buluyorum. iki burada. Parmağımla iniyorum aşağıya doğru. Zaten iki geliyor hemen parmağımın ucuna. Buradan iki çizgimiz şu kalın olan çizgi. Buradan devam edip şöyle kalıbımızı çıkartıyoruz yine bedenimize uygun şekilde. Bakın gördünüz mü? Zaten böyle belli. Bu bizim kemer kalıbımızmış. Şurada da görüyoruz. Bakın şu iki, şu uzun olanı çıkardık. Şimdi birlikte üçü bulup çıkartalım. Üçümüz de bu. Bu da bizim arka bedenimiz oluyor. Hemen üçü bulalım şuradan. Buluyoruz, buluyoruz, buluyoruz. üç. Orada bakın. Yine parmağımla üçten takip ediyorum şöyle. İniyorum, iniyorum, dümdüz iniyorum. Bakın yine parmağıma geldi. Bunu takip ediyorum. Yine çiziyorum. Kendi bedenimden, bedenim neyse. Devam ediyorum. Bu şekilde parşömen kağıdını paftanın üzerine koyuyorsunuz. Ee, kendi çizginizi takip ederek çiziyorsunuz. Daha sonra da kesim yapıyorsunuz. Paysız bir e, kalıp elde etmiş oluyorsunuz. Umarım anlaşılır olmuştur. Yine sormak istediğiniz, aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda belirt- belirtebilirsiniz veyahut mesaj atabilirsiniz özelden. Seve seve cevaplarım. Hoşça kalın.